Oral ilaç uygulaması. Öncelikle hekim istemi kontrol edilir. Böylece ilaç hataları engellenmiş olur. Ardından uygulamayı riske atabilecek faktörler değerlendirilir. Bunlar hastanın hastalığı, alerjisi ve yaşı olabilir. Ardından el hijyeni sağlanır. Böylece mikroorganizmalar vücudumuzdan uzaklaşmış olur. Ardından bulunduğumuz ortamın aydınlık ve sakin olmasına dikkat edilir. Yoksa hemşirenin dikkati dağılabilir. Ardından dolabımız açılır ve içerisinden ilacımız alınır. Aldığımız ilacın form, şekil ve son kullanma tarihi olarak gözden geçirilir. Böylece oluşabilecek hataların önüne geçilmiş olur. Ardından ilaç etiketimiz ve ilaç kartımız karşılaştırılır. Böylece aldığımız ilaçta bir hata olmadığı anlaşılmış olur. Ardından hastaya uygulayacağımız doz ayarlanır. Böylece hatalı doz verilmemiş olur. Eğer aynı saat içerisinde hastaya 2 adet hap verilecek ise bu haplar jelatininden çıkarılmadan ilaç kadehinin içine konulur. Eğer hastaya ilacı ikiye bölüp vermemiz lazımsa hap kesici kullanılır. Hap kesici hapı atıp ikiye bölmemiz lazım. Eğer elimizde hap kesici yok ise steril bir eldiven giyilir ve hap ikiye bölünür. Eğer hastanın yutma güçlüğü var ise hasta ezici bir materyal ile ezilir ve hastaya bu şekilde verilir. Eğer hastaya bu şekilde sıvı bir ilaç verilecek ise bu ilacın hazırlanması hastanın yanında yapılır. Aksi takdirde ilacın kontamine olma ve dökülme riski vardır. İlaç hazırlandıktan sonra kontrol edilir. İlacı eski yerine koyduğumuzda da tekrar kontrol ederiz ki bu iki olayda da bir ilaç hatası olmasın.
İlacımızı koyduk, kapattık. İlaç kadehi ve ilaç kartımızı ilaç tepsisinin içine koyuyoruz. Ve bunu hastaya ulaşabileceğimiz yakın bir bölgeye koyuyoruz. Böylece güç tasarrufu yapmış bulunuyoruz. Ardından hemşire gözlem formu ve ilaç kartını karşılaştırdık. Burada doğru hasta, doğru zaman, doğru yol, doğru doz ve doğru kayıt açısından değerlendirdik. Eğer hata var ise bunu tekrar kontrol ettik. Ardından hastanın kimliğini doğruladık. Türker Özyurt, Türker Özyurt, Türker Özyurt. Eğer hastamız konuşamıyor ise onu tanıyan farklı bir sağlık personelinden yardım isteriz. Böylece hastayı tanımış oluruz. Ardından hastaya uygulayacağımız ilacın etkileri ve yan etkilerinden bahsederiz. Böylece hasta ile işbirliği yapmış oluruz. Hastanın mahremiyeti sağlanır. Bunun için odadaki kapıyı örtmek veya varsa bir paravan çekerek sağlanabilir. Ardından hastanın güvenliği açısından yatağın frenleri kontrol edilir. Hastaya daha kolay ulaşabilmek için yatağın kenarlıkları indirilir. Hasta Fowler's veya semi-Fowler's pozisyona getirilir. Evet. Ardından yatağımız bel seviyesine getirilir. Ve hastaya ilacını nasıl içmek istediği sorulur. Kendi eliyle yoksa ilaç kadehiyle veya tek tek veya hepsini aynı anda hangisini yapması gerektiği sorulur. Bu şekilde hastaya ilaç kullanma konusunda cesaretlendirmiş oluruz. Sıvı ilaç hazırlanırken öncelikle ilacımızın kapağı açılır. Açılırken ilacın etiketi avuç içimize bakar. Böylece ilacı mezura doldururken etiket kirlenmemiş olur. Kapağı açıp kapağı ters bir şekilde koyuyoruz. Böylece kapağın içinin kontamine olmasını engelliyoruz. Uygun dozu belirlemek için mezurdaki birimlere bakıyoruz ve ilacımızı dolduruyoruz.
İlacımızı doldurduktan sonra ilacın ağzını bir havlu ile temizliyoruz. Böylelikle ilaç kalıntısı oluşmasını engelliyoruz. Ardından ilacın kapağını kapatıyoruz. Eğer hastanın ilacı yutması isteniyor ise ilaç su ile birlikte verilir. Eğer hasta bardağı ağzıyla kavrayamıyorsa pipet de kullanılabilir. Eğer hastanın ilacı yutmaması ve ilacın farengeal bölgeye tutulması isteniyor ise su verilmez. Eğer dişlere veya müköz membrana zarar verebilecek bir ilaç ise bu ilaç pipet yardımı ile verilir. Eğer hastaya sublingual yoldan ilaç verilecekse dilinin sol veya sağ altına ilaç verilir ve kesinlikle çiğnenip yutulmaması istenir. Eğer hastaya bukkal yoldan ilaç verilecekse diş ve yanağının arasına ilaç verilir ve bunu da kesinlikle çiğneyip yutmaması istenir. Eğer hastaya pestil şeklinde bir ilaç verilecekse hastanın bunu çiğneyip yutmaması istenir, emmesi istenir. Bu ilaçları uygularken ilaç bitene kadar hastanın yanında beklememiz gerek. Yoksa hasta bunları içmeyebilir veya ağzında biriktirerek intihar girişiminde bulunabilir. Hasta eski seviyesine tekrar getirilir. Bu yatak kenarlıkları kaldırılır. Hastaya eski rahat pozisyonu tekrar verilir. Ardından el hijyeni sağlanır. Yapılan işlem hemşire gözlem formuna kayıt edilir. Böylece yasal bir dayanak oluşturulmuş olur. Ardından hastanın yanından 30 dakika uzaklaşıp tekrar gelir. Böylece ilacın etkileri ve yan etkilerini gözlenmiş olunur.